F1 Haberler'den herkese merhabalar. Gün geçmiyor ki Formula 1 Türkiye'de garip bir olay yaşanmasın. Bugün son yıllardaki en enteresan haberle karşınızdayız. Lewis Hamilton'ın kupasını bir Türk mü çaldı? Bildiğiniz gibi FIA Ödül Galası bu sene Azerbaycan'ın Bakü kentinde yapıldı. Nedir bu gala derseniz hem Formula 1'de hem de diğer serilerde başarılı olan isimlere ödüller veriliyor. Bu sene de Formula 1 2023 sezonunda ilk 3'e giren Max Verstappen, Sergio Perez ve Lewis Hamilton'a ödüller verilecekti. 3 sürücü de Bakü'deki galada yerlerini almıştı. Aslında Bakü'de yapılan ve 2 saatten uzun süren gala bildiğimiz kadarıyla sorunsuz sona ermişti. Sonrasında ise oldukça şaşırtıcı bir gelişme yaşandı. İsmi Nihat olan bir kullanıcı Twitter'dan yaptığı açıklamada Lewis Hamilton'ın üçüncülük kupasını aldığını ve evine götürdüğünü açıkladı. Motorsport TR'nin aktardığına göre Nihat, Hamilton'ın ödülü aldıktan sonra koridora çıktığını gördü. Hamilton aldığı ödülü kenardaki kutulardan birinin üstlerine koymuştu. Bunun ardından Nihat, Lewis Hamilton'a ödülünü alıp alamayacağını sormuş, Hamilton da ödülün onun olabileceğini söylemiş. Tabi bu olayın ardından sosyal medyada ortalık karıştı. Bazı kullanıcılar Nihat'a dünyanın en şanslı kişisi olduğunu söyledi. Bazıları ise Lewis Hamilton'a tepki gösterdi. Tepki gösterenlerin genel eleştirisi şuydu: ödülü bırakıp gitmek FIA'ya ve orada bulunan insanlara yapılan bir saygısızlıktı. Peki aslında gerçek neydi? Mercedes yaptığı açıklamada Nihat'ı yalanladı. Mercedes, Lewis'in sahneden ayrıldıktan sonra önceki ödül törenlerinde de olduğu gibi yetkililerin kupayı takıma gönderebilmesi için kupayı oraya bıraktığını belirtti. Ayrıca Mercedes, Nihat'ın iddia ettiği gibi kupanın kimseye hediye olarak verilmediğini de doğruladıklarını gazetecilere iletti. Yani şu anda Nihat adeta Mercedes tarafından suçlandı. Nihat tarafından ise bu iddialara karşı bir açıklama henüz gelmedi. İşin enteresan kısmı da Nihat'ın sosyal medyada bunu paylaşması oldu. Hatta gece boyunca da kendisini paylaşan birçok sayfaya teşekkür edip yeni postlar attı. Yani Nihat sessiz kalsa belki de bu iddialara maruz kalmayacaktı. Önümüzdeki günlerde yeni gelişmeleri takip edeceğiz ve bir açıklama gelirse de sizlerle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.